Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kapışma yapıyoruz. Barbie Granny versus. Psychopath Hunt versus Evil Officer yapacağız bu sefer de. <coughs> Geçen gün daha çok eskiden Psychopath Hunt, Evil Officer ve Dondurmacı Rod'u kapıştırmıştık. Bu sefer de bunları kapıştıracağız. Hadi bakalım oynamaya başlayalım. Ne geliyor? Birazcık oyun tanıyacağız. Ondan sonra halledeceğiz işi zaten. Evil Officer biraz sıkıntı çıkaracağı için onu da hemen öldürürüz kendimizi. Birinci tur öldük. Bir, te, bir tane tur daha oynayalım, tamam. Da iki. Aynı Granny videosu çekiyormuşum gibi ama bir, bir, bu kez de ölürsem artık Birinci no, no handle alıp bahçeye çıkacağız şu anlık. E, bir daha yakalanırsam zaten e, diğerlerine geçeceğim artık. Evil Officer'e geçeriz. Herhalde. Met var mı? Bu da çok hızlı gibi. Hemen de geliyor ya birden. Şuradan çıkması inşallah. Heyecanlı. Ona geliyormuş burada. Korktum birden. Geliyor. Kaçalım biz. Nasıl kaçacağız ki acaba? Hemen yakalar. Bak içeri girmedi. Görecek şimdi. Bak hemen. Yanıma doğru geliyor. Kaç. Koş. Şey yaptırmadı ki. Hayır. Şundan nasıl kurtulacağım acaba? Yine geldi bak. Yine geliyor. Koş. Birinci, ikinci bölümümüzü yaşadık. Hadi baş diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Day bir. Bu biraz sıkıntı bize zaten. Neyse biraz oynarız. Bakalım. Şuraya bekleyeceğiz biz kaç saat şurada. Dakika olmasını bekleyeceğiz. Yakalanırız. Değişmiş biraz sanki şu canavar. Evil abi yakaladı. Da iki. Helikopter de var burada. Yanına uçalım biz.
Göstereyim size böyle. Ses duyuyorum. Diyorum. Ha gördü bu arada. Geliyor. Yakalanacaktı. Pardon arkadaşlar, öldük. Tam psikopat hunt'tan devam. Evet arkadaşlar, şu anda içeri giriyoruz. Buraya da devam ediyoruz arkadaşlar. Yani son. Psikopat hunt'a girdim. Şimdi psikopat hunt'tayız arkadaşlar. Psikopat hunt'tayız şimdi. Ve düştük yere. Dark Leader'ın devamı gelecek ya. O oyunu da bitirmeye çalışacağız. Şimdi ne yapalım? Şuradan bir şey koyalım. Tabii kapışma videolarının devamını istiyorsanız da like atın. Ve abone olun. Yorum da yapın. Tısk atalım şunu. Geliyor mu? Geliyor bak. Geliyor bu arada buraya. Buraya gelmesin bak. Tam ben hemen koşayım ki. Arkamdan gelmesin bu arada, beklesin. Buraya geliyor herhalde. Silah çıkaracağım. Buraya gelmesi lazım da oraya. Ses çıkarttım. Gel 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 sen. Seni bir öldürelim kanka biz. Bir şeyler yaparız. Öldü, o şimdi ölmüşken biz bir şeyler yaparız. Daha mı var? Emin miyim? Evet. Ne yapacağız arkadaşlar?
Canlandı canlandı. Ses çıktı. Oradayken ben şuradan çıkacaktım. Başarım lazım. Oradan çıkacak bizi kesin. Şimdi bakıyor. Sabahtan beri yakalanmadım bu arada. Oradan çıkmayacak mı? Arkamdan geliyor. Öldü. Ah, güzeldi ama. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Eğer daha çok böyle kapışma videolarının devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.